Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle güzel bir trigonometri sorusunu çözeceğiz. İki farklı yolla. Sorumuza bakarsak, sorumuz çok kısa bir soru. 1 bölü cos 36 eksi 1 bölü cos 72 artı 2 nedir diye sorulmuş. Burada ilk aklınıza gelen şey acaba ne olabilir? Benim aklıma ilk gelen şey şu oldu. Acaba payda eşitsem ne olurdu? Cos 72 ile ve cos 36 ile arkadaşlar genişletirsek ne olur? Cos 72 eksi cos 36 bölü cos 36 çarpı cos 72 artı 2 var. Peki bu 36 ve 72'nin değerlerini bulabilir miyim? Yani ezbere biliyor olabilirsiniz belki. Mesela cos 72 kök 5 eksi 1 bölü 4. Cos 36 kök 5 artı 1 bölü 4. Bunların nereden geldiğini daha sonra gösterebiliriz ama şunu söyleyebiliriz. 36 72 üçgen açılarını gördüğünüz zaman 108'i falan gördüğünüz zaman 54'ü. Bu durumda aklınıza düzgün beşgen gelsin arkadaşlar. Bir tane düzgün beşgen çizelim. Bir düzgün beşgende iç açı 108 derecede hatırlarsanız arkadaşlar. Bu 108 derece. Şu tepeden bir dik ineyim. Tepeden indiğim dik ne yapacak? Bunu 1 1 bölecek. Bu da 2 yapar. Bu da 2 yapar. Şuralar 54, 54 yapar arkadaşlar. Şurasından bir dik çekersem şura 36 yapar. 36'ya ulaşmış olduk mesela. Bu açı 108 dereceydi. Demek ki buraya 72 derece kaldı. O zaman şuradan dik çizersek arkadaşlar, dikdörtgen oluşturursak 72'yi de ne yapmış oluyoruz? Bir dikdörtgen içerisinde katmış oluyoruz. Şimdi buradan ilerleyelim. Şuraya 1 dersek, şu parça x dersek, o zaman kosinüs 72 dediğimiz şey, kosinüs 72 dediğimiz şey, bakınız x bölü 2, komşu bölü hipotenüs. Cos 36 dediğimiz şey ise x artı 1'in 2'ye bölümü olacak. O zaman ben cos 70'ten cos 36 çıkarınca arkadaşlar bakın bunları çıkarınca ne gelecek? Eksi 1 bölü 2 gelecek burası. Bakın bunu bulmuş olduk. Peki cos 36 çarpı cos 72'yi nasıl bulacağız? Onu da başka bir yöntemle bulalım. Buradan bulabilir miyiz? Bir düşünülebilir. Ama normalde biz şunu biliyoruz. Bir çarpma işlemi varsa, açılar ikişer katsa aklıma yarım açı formülleri geliyor. Bu durumda şöyle yapayım. 2 sin 36 ile çarpayım ve 2 sin 36 ile böleyim. Bu durumda şu 3'ü sinüs 72'nin açılımı yapar. Sinüs 72 var. Cos 37, cos 72 var. Bir 2 daha lazım. Bir 2 daha koyayım. Bir 2 daha buraya koyayım. O zaman yukarısı sinüs 144 yaptı. Aşağısı da sinüs 36 yaptı. Zaten sinüs 144 ve sinüs 36 birbirine eşittir. Birbirini 180'e tamamlıyorlar. Bunlar sadeleşirse demek ki bu da 1 bölü 4 yaptı arkadaşlar. Demek ki şurası da 1 bölü 4'müş.
Eksi 1 bölü 2 1 bölü 4'e bölersek arkadaşlar eksi 2 yapar. Eksi 2 2 daha 0 yapar arkadaşlar. Cevap 0'dır yani. Bu birinci yolumuz olsun. Gayet güzel bir yöntem. Tabii burada iki tane soru var aslında. Hem farkını hem çarpımı bulmak çok da kolay değil. Yani düzgün beşgenlik bir yöntem bilmeseydiniz hakikaten zor bir soruydu. İkinci yöntemimiz şu şekilde arkadaşlar. 2'yi parçalayalım. 2 yerine 1 artı 1 yazalım. Yani 1 artı 1 bölü cos 36 ve 1 eksi 1 bölü cos 72 yazalım. Payda eşitlersek cos 36 artı 1 bölü cos 36 ve cos 72 eksi 1 bölü cos 72. Arkadaşlar bu sene trigonometriden gelecek olan soruda muhtemelen sorulacaktır. Şu 1'in önemi çok fazla. Bir kosinüs varsa veya sinüs varsa yanında 1 varsa burada o kosinüsün yarım açı formüllerinden birli olanlar var biliyoruz, iki tane. Onlardan kullanacağız ki bu 1 gidecek. Şunun yerine biz 2 cos kare 18 eksi 1 yazalım. Şunun yerine de 1 eksi 2 sin kare 36 yazalım. Şu birler sadeleşecek. O zaman 2 cos kare 18 bölü cos 36 geldi. Eksi geldi. Bu birler gidince eksi 2 sin kare 36 kaldı. Bölü cos 72 gördüğünüz gibi. Payda eşitlersek arkadaşlar cos 72 ile ve sin 36, cos 36 ile payda eşitlersek burası 2 çarpı cos kare 18 çarpı cos 72 eksi 2 çarpı sin kare 36 çarpı cos 36 geldi. Yukarısı bu geldi. Aşağısı da cos 36 çarpı cos 72 oldu. Şimdi buradan sonra bakalım. Acaba ne yapabiliriz? Şu cos 72 yerine sin 18 olsa. Bakınız 2 var, sin 18 var, cos 18'den hatta 2 tane var. İki tanesini bir tanesini kenara koyarsak o zaman 2 cos 18 sin 18 sin 36 yapar. Demek ki burası sin 36 çarpı cos 18'in biri kalmıştı. Buraya bakalım. 2 var, sin 36'dan 2 tane var, cos 36 var. Yine iki tanesini birine ayırırsak 2 sin 36 cos 36 sin 72 yapar. Sin 36'dan da bir tane kalmıştı. Yukarısı bu yaptı arkadaşlar. Aşağısı hala aynı. Aşağısını yazmıyorum. Ve bakınız burada sin 36 parantezine alırsak cos 18 eksi sin 72 geliyor. Zaten cos 18'de sin 72 birbirini 90 tamamladığı için 0 yapacaktır. O zaman sonuç yukarısı 0 yapacağı için aşağısı ne olursa olsun sonuç 0 yapacaktır arkadaşlar. Bakın bu da biraz daha uzun bir çözüm ama diğerine göre daha bildiğimiz şeyler var. En azından şu beşgen yok yani. Yine de işlemler çok kolay sayılmaz. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.